Yani ülke için çok önemli bir kayıp. Yani çok büyük bir sanatçı, çok değerli bir insan. Yani Nazım'la tanışması, gelişi, sanatçı oluşu, yani mücadelesi, yani çok büyük mücadelelerden geçip bugünlere gelen bir sanatçı. Bunun yanında yazarlığı da var. 11 tane yayınlanmış kitabı var. Hakkında bir sürü kitap yazılmış, yüzlerce makale yazılmış. Çok değerli bir sanatçı. Yani çok üzgünüm. Yani ben babam ülke için bir kayıp. Ülke bir sanatçısını kaybetti. Değerli bir sanatçısını kaybetti. Ben babamı kaybettim. Çok üzgünüm. Yani birkaç gündür ben hiç kendimde değilim. Yani çok iyi bir babadır. Evlatlarına, torunlarına çok düşkün bir babadır. Yani gerçekten ben o kadar iyi baba mıyım bilmiyorum. Ama o müthiş bir babaydı. Bizlere çok düşkündü. Ya beni de hep ressam oğlum diye gururlanarak çağırırdı. Fakat ben onun babam olmasından çok daha fazla gurur duyuyorum. Çok değerli bir insan, çok önemli bir insan. Ne mutlu ki öyle bir babanın evladıyım.
Şu an iyi, sıkıntı yok.
Evet kıymetli kardeşlerim, şimdi dua zamanı. Kendi aramızdaki konuşmalarımızı inşallah bir İhlas Fatiha okuyalım. Lillahi Teala'l Fatiha ma'as salavat. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için Lillahi Teala'l Fatiha ma'as salavat. Evet kıymetli kardeşlerim, aziz cemaatimiz, Cenab-ı Hak Celle Celaluhu başta Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve sizler. Tekrar hakkınızı helal ediniz. Cenab-ı Hak hüsnü ibadetlerimizi, niyetlerimizi makbul eylesin. Bu vesileyle bu cenazeye uzak yakın demeden iştirak ettiniz. Cenab-ı Hak hepinizin, hepimizin mevtalarına rahmet eylesin. Aziz